Sevgili dostlar, Trakya'mız ülkemizin cennet köşelerinden, kıymetli bölgelerinden bir bölgesidir. Trakya'mız maalesef ki çok da fazla tanıtılamamış, değerlerinden bahsedilememiş, barındırdıkları anlatılamamış, maalesef kapalı kalmış, Avrupa'da olmasına rağmen maalesef kapalı kalmış bir bölgemizdir. Trakya'da da anlatılacak, gösterilecek birçok hikayesi vardır, yaşanmışlıkları vardır. İşte bunlardan bir tanesini bugün anlatmak istiyorum. Bahsedilmeyen ama Türk milletinin her daim anması gereken, hatırlaması gereken bir olay. Acı bir olay. Üzgünüz. Şu görmüş olduğunuz küçük anıt da bu biraz sonra anlatacağım facianın adına yapılmış küçük bir anıt. Bunlar belki şu an videoda çok fazla belli olmayacak ama bunlar topraktan dışarı fışkıran birer jet uçağı düşüncesiyle tasarlanarak yapılmış bir tasarım. Asıl göstereceklerimiz biraz daha yukarıda. Nerede olduğumuzdan bahsedelim. Alpullu beldesinin çok yakınındaki Pancarköy'deyiz. Ve Pancarköy Şehitliği'ne gidiyoruz. Evet, kıymetli dostlar. Pancarköy Şehitliği'nin ilk önce tam olarak nerede olduğundan bahsedelim ki Sizler de gelip geçerken buraya bir uğrayın. Burada yatan yurdumuzun dört bir yanından gelmiş Trakya topraklarının bağrına ebedi istirahatgahlarına yatmış, uzanmış olan çocuklarımızı ziyaret edin. Onları bir hatırlayın. Onlara birer Fatiha okuyun. Buradaki çocuklarımız neden yatıyorlar? Biraz yaklaşırsak şurada yanlış bilgi vermemek adına oradan bir şey okuyacağım. Evet. Yıl 1981'dir. Bandırma'dan kalkan bir jet uçağı burada bir şey yapar, uçuş yapar. Ne uçuşudur bunlar? Talim uçuşları. Bulunmuş olduğumuz bölgede de şimdi bunu okuyacağım. 65. Piyade Tümeni'nin 241. Piyade Alayı 2. Piyade Taburu Karargah ve Karargah Destek Bölüğü askerleri de şu alanda içtima yapmak üzere toplanmışlardır. Sırtları tahmin ediyorum ki, yani edindiğim bilgilere göre tahmin ediyorum ki, gerçi orada da tepe var. Şu tepe diye tahmin ediyorum. Şöyle dönersek şu arkamızdaki tepe diye tahmin ediyorum. Arkaları bu tarafa dönük. Burada var mı sayıları? Burada sayıları yazmamış ama 65 tane diye hatırımda var. 65 tane er, çoğunluğu er olmak üzere burada içtima anındalar. Alçaktan uçuş yapıp gelen jet uçağı birdenbire tam şu tepeyi aşar aşmaz bir alev topu halinde gelir. Burada içtima yapmakta olan askerlerin, kendine sırtı dönük olan askerlerin üzerine düşer. Askerler ve düşen uçak adeta bir alev topuna dönmüştür. Cayır cayır buralarda yanmışlardır çocuklar. Askerlerimiz burada yanmışlardır. Şu yakınlarda bir yerde bir dere olduğundan bahsedilir. Bu dereyi şu anda göremiyorum ama şu tarafta da olabilir. Çünkü kuruduğundan bahsediliyordu. Okuduğum kaynaklarda kuruduğundan bahsediliyordu. Yanan çocuklar, askerlerimiz kendilerini o derenin içerisine atarlar. Ateşlerini söndürmek için o derenin içerisine atarlar. Ve burada Anadolu'nun Dört bir yanından gelen askerler, işte şöyle tuttuğumuz zaman Trabzon'dan var, İzmir'den var, Muş'tan var, Kahramanmaraş'tan var, Adapazarı'ndan, Şanlıurfa'dan var, Erzurum'dan var, Giresun'dan var, Mardin'den var, Gaziantep'ten var, Bingöl'den, Denizli'den, Sinop'tan, Van'dan, yine Giresun, Konya'dan, Kastamonu'dan, Tunceli'den, memleketimizin dört bir yanından çoğunluğu er olmak üzere askerlerimiz burada yatmaktadırlar. Bulunduğumuz bölge esasında Trakya'nın en işlek ana yollarından birinin hemen kenarındadır. Lüleburgaz'dan Babaeski yönüne giderken veya Kırklareli yönüne giderken hemen Alpullu yönüne dönüyorsunuz. Pancarköy tabelası da vardır. Alpullu yönüne dönüyorsunuz. Alpullu'ya giderken Pancarköy'den hemen sağ yapıp sadece 3 kilometre giderek buraya ulaşıyorsunuz ve çocuklarımıza birer Fatiha okuyorsunuz. Allah mekanlarını cennet etsin. Cennettir mekanları. Ruhları şad olsun. Pancarköy şehitlerimize bu vesileyle bu videoyu izleyen herkes de gelmeden de uzaktan da Fatiha gönderebilir.